Anne. Baba.
Efendim.
Baba.
Bu neymiş?
Baba.
Kutup ayısı. Neymiş o? Bak. Hop. Ne oğlum bu? Fil. Aslan bak, timsahlar nerede? Orada mı? Zürafa nerede oğlum? Burada. Filler nerede? Başka sayfa açalım mı? Aslan Baki maymun nerede? Muzlar nerede muzlar? Bak muzlara bak muzlara. Aslan mı o? Bu ne? Aslan. Araba nerede Aslan Baki? Han han. Orada mı? Bakalım. Bu sayfada neler var? Kurbağa. Bakalım başka sayfada neler var? Aslan değil mi o? Hı hı. Öyle mi yapıyor oğlum o? Bak burada da goriller var. Evet. Ağaçlar nerede Aslan Baki? Burada muz var mı? Biz yok burada. Kuş nerede oğlum? Cik cik. Cik ciki buldun mu? Tamam. Başka sayfayı açalım. Burada neler var? Timsah nerede?